Herkese merhabalar arkadaşlar. Önümüzde ne var? Dev var, dev. 14 kilo 800 gram gelen bir lahoz var. Muhteşem, gerçekten ekonomik değeri yüksek. Çok da lezzetli balıklarımızdan arkadaşlar. Muhteşem ızgarası olur şu güzelin. Gerçekten çok iri balık. Yani bu sene Karaburun'da avlanan en iri balıklardan biri bence lahoz olarak. Daha da büyüyebilir arkadaşlar. Çıkabilir. Ama bu büyüklükleri de buluyoruz. Artık o büyüklükleri bulmak zor. Yırtıcı balık. Görüyorsunuz ağzını. Kalamara bayılır. Eklem bacaklı, karides, ıstakoz, diğer tüm böcekleri yer ve küçük balıkları da affetmez arkadaşlar. Gerçekten. Bu lahozların şurasına dikkat etmekte fayda var. Testere gibidir arkadaşlar solungaç kapağı. Buralarında da tutulmuyor. Mecburen bu göz çukurlarından tutuluyor. Çok tehlikeli. Eli yırtabilir. Ege ve özellikle Akdeniz balığı ama Karaburun'da da artık çok yaygın halde çıkmaya başladı bu dev balıklarımız. Şöyle bir kaldıralım. Hey maşallah, şuraya bakın ya. Dev dev. Maşallah, kaç kişi yer bunu ya. Et deposu arkadaşlar. Ellerimi bile yere çekiyor. <laughs> Düşünün. Ne kadar büyümüş ya. Derya kuzusu ya. Harika bir balık ya. Gerçekten böyle dev balıklar için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.